Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Evet arkadaşlar, bugün Eser'in aldığı bu yumuşak şeylerle pig yapmaya deneyeceğim. Bakalım yapabilecek miyim? Bu benim ama yüzümü de göstermeyeceğim tabii ki. Evet. Şöyle keseceğiz. Şunu da keseceğiz. Ha, şöyle. Ha, şunu aldık. Şu an ve şunu da öyle yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada istediğimde böyle bir sanatçı olmayı düşünüyorum. O yüzden belki bu videoyu beğenirsiniz. İsterseniz beğenmeyin ama. Ellerimi kesmeyeyim de. Neyse. Şöyle oldu galiba. Şuradaki şey takmam lazım. Bu arada pig yapmamı istiyorsanız kanala abone olun. Ya da like atın. Ama abone olun. Aboneye ihtiyacı var Eser'in. Şöyle. Kamera şu an şeyde duruyor. Yani telefon. Kamera diyorum ya. Bu arada arkadaşlar kana, ya Han Kanal yeni bir Piggy videosu atmış. Yani Piggy'ye benzeyen bir video. İşte onunla işte onunla ha, onu da izleyin yani. Onun da da diyorum. Şöyle şununla da şöyle yapalım. Birazcık farklı oldu ama neyse. Yapacağız belki. Bu arada bu videoyu çok beğenirseniz çok sevineceğiz. Sevineceğiz. <laughs> Bu ne biçim şey lan. Neyse. İşte şöyle bir şey yapacağız. Şöyle içeriği keseceğiz. İşte şuradaki şeyleri de şöyle yapıştıracağız. Yine de dikkat edelim batmasın bize. Şunu da şöyle yanına. Ee, dur şöyle bağ gösterelim. Yani mahalle yapalım. Yani çizelim. Ne söyleyemiyorum.
Şöyle oldu arkadaşlar. Oldu. Şunu yapıştırırsak. Bu arada sadece bunu yapacağım. Sonra da Zizi'yi de diğer ikinci bölüme bırakacağız. Bu videonun adı hamurdan Piggy, Piggy karakterleri yapma videoları olacak. Hamurdan Piggy yapma şeyler. Aslında güzel. Ezel bu şeyi duyduğunda sevinecek bence. İşte şöyle yaptık arkadaşlar. Şöyle bir yüz yaptık. Şunu da şöyle yapalım. Ama buna da iki çizgi lazım. Onu da yapsak mı? Yok, onu yapmayalım. Şöyle koyalım. Şununla da şöyle heh. İşte şöyle keselim şunu. Bunu nereye koyacağımızı düşünüyorsanız merak merak ettim biraz. Bakın şimdi ne yapacağım. Ben şunu yapıştırayım. Hadi lan. Heh, işte gözlük yaptım arkadaşlar. Siz ne sanmıştınız? Tabii ki de gözlüğü olmadan hiçbir şey yapamaz. İşte gözlüğünü de şöyle koydum. Ama ona da birazcık çizgi vermek lazım. Neyse şöyle yapıştıralım onu da. Haha, oldu. Şuradan da şöyle yapalım. Şöyle koyalım. Şu anda göz çizmek lazım. Oldu galiba. Şöyle ha oldu. Çok sevimli olmadı mı arkadaşlar? İşte şöyle yaparsanız şöyle, şöyle yaparsanız şöyle oluyor. Şurada şöyle kötü şeylerini çizelim. Şuradaki işte şeyleri yapıştıralım. Karakterimiz birazcık belli olsun da köfteye benzedi lan bu hamurdu. Hamurları sadece ben yaparım. Ezel yapamayacak arkadaşlar. Çünkü Ezel'de o resim çizme şeyi var. Bende bu model var.
Gerçi bir şey eksik. O da onun kılıcı. Tam da unutmuştum ha. Aklıma geldi. Neyse yapalım şunun kılıcını şöyle şöyle şöyle. Video uzun sürdüyse videoyu beğenin ya. Şöyle. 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 Şöyle şunu da şey yapalım. Şöyle boyayalım. Gerçi kılıç hiç boyanmış mıydı orada? Neyse ben yine de böyle yaptım arkadaşlar. İşte neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Zizi'yi de yapmamı istiyorsanız kanala abone olun. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.